Orion, Lark. Bir şey merak ediyorum. Artık ben kral olduğuma göre kimse bana bir şey yapamaz, değil mi?
Söz konusu bile değil majesteleri.
Güzel. Bana bakın. Hanımlar beyler, ben artık bu sarayın fitnesinden fesatından bıktım. Kimse kimsenin arkasından iş çevirmeyecek. Bundan sonra herkes birbiriyle şeffaf ve samimi bir şekilde iletişim kuracak. Kral olarak...
Tenyo! Kral Tenyo! Gökler aşkına!
Kral olarak ilk adımı ben atmak isterim. Haşarya. Beyler doğru anladım değil mi? Kimse bana bir şey yapamaz.
Majesteleri, sözümüze güvenin.
<laughs> Haşarya Saksonya Dükü'yle bir süredir senin adına mektuplaşıyorum. Sangu'nun dediği doğru. Adam yola çıkmış geliyor. Evleneceksin.
Geberteceğim seni. Bittin sen, bittin. Bittin sen.
Sen şu anda bir kralı tehdit ediyorsun. Kendine gel. Ben bile kendimi tehdit edemiyorum. Suç!
Bırak!